Var mı? Keçi. Bakayım bu ne? Ee, açıklama. Yağı paylaşmak için pova dokun düğmesine bas maymun. Ma ne? Bu ne lan? Aa, ne oldu lan? Bu ne? Aa, bayılttı lan beni. Oha, lan ne oluyor? Bakayım. Lan Emice çekil oradan. Aa, bu şey, ha tamam anladım. Yağ tenekesi mi ne bir şey yazıyor diye. Ondan yağ çıkıyor, ben de o yağa basıp kayıyorum ama bu çok gereksiz oğlum, bu ne? Niye yağ basıp kayayım ki ben? Aa, yağ tenekeleri uçuşuyor. Oğlum bunlar ne lan? Lan dur, üstünde bir şey yazıyor kesin. Bakayım ne yazıyor. Ha. Ne oğlum? Doymuş ya ama. Lan lan. Hayvan. Oha oğlum ne yapıyorsun? Lan üstünden geçiyorlar. Sen nasıl lan, ben senin için intikam almaz mıyım? Alabilirsem alırım. Lan kaçma pis. Kış. Ben senin o arabanı şimdi... Neyse bırak, hiçbir şey yapmayacağım sana. Bakalım başka neler var. Şak şak keçi, sihirli kafa vuruşu keçisi ne lan? Ha. Ha, bu ne oğlum, sihirli... <laughs> Bu ne lan, bunun bıyığı, bıyığı var, şey var bıyığı. Aa dur, kaf, kafa vuruşu dedi lan. Bir şey kafa attığında bir şey mi oluyor? Aa! O, o, o ne lan, dev çöp kutusu oldu. Sen ne olacaksın? Oha! Oğlum araba ça... Oh, anam! Kadın arabadan aşağı indi lan. O, arabanın altından düştü kadın. Lan bir durun, çekil bir git lan, bir git. Hadi ben o, ben bu arabayı çalarım lan şimdi, dur kafaya. Ha, ha bu arada sesi biraz kıstım. Dediklerim anlaşılmıyor lan. Kendimi zor duyuyorum lan. Kalk üstümden araba. Arabaya kalk üstümden diyorum. Kafayı yedim. Ha tamam. Oh ha. Ha. Çocuk burger yazıyor. Ha tamam. Araba gitmiyor ki oğlum. Ha. Ha, ha. O, araba çok, ay, araba diyorum. Bu ne lan? Bağ, bağ makinesi. Şaka haritası. Bakayım bu ne? Aa, bu görevlerin çoğu yapılmış. Görüyor musun lan bunları? Evet, öyle bir şey yazıyor üstünde. Söylendi. Patlayan pasta, bu ne? Bilgi. İnsanların çok eğlendiği bilgisini aldık. Senin görevin onların partisini berbat etmek. Partinin yapıldığı yeri ve pastayı bul. Ardından pastayı havaya uçur. Oğlum pastayı tamam havaya uçur dedim de o ne? Ha, pastayı havaya uçur. Bilim için. Bilim için nasıl havaya uçur oğlum ben pastayı? Atma lan. E da ne oluyor? Oyun gitti. Ha. On. Ha, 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 dur bakayım. Ha tamam. Orası nerede? Ha. Bir tane gemi vardı. Ben gemiden anlarım şimdi nerede olur. Bence bu aşağılarda olabilir ya. Burada deniz var. Aa, gemi burada. Tamam, şurada şurada gördüm. Ha, bu deniz falan görmüştüm az önce burada. Aa, burada da bağ makinesi var. E keşke ben buradan alaydım lan. Hı, direkt dibimde olurmuş. Lan dur kafa. O hayvan. Dur, lan ne oluyor? Oha. E, dur bak. Ama, ama bak ben buna şimdi bir kafa attım. Ha o.
Ha. Aa, adam polis oldu. Hayır polis olma lan. Çık pis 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 polis pistir. Çık kat kat. Hah. Ha, ben de o zaman size e, ona uygun bir şey yapayım. Ne yapsam? Bence normal geçi olayım ben. Ha. Bu. Don ne lan? Don pasta aramayı. <laughs> Ha. Ha, o, o, hadi bakayım. Ha, uyuyan polis misin lan sen? Çek git lan. Çek oğlum, senin polis mi olur anca uyur. Ha tamam. Ha. Oğlum dur dur. Ne lan? Ha şurası şurası dur. Ha. Ha. Ha hadi bakayım. Ha. Ha. Oha! Pastayı havaya uçuracağım lan dinamitle hem de. Oğlum bombalayacağım lan pastayı. Bombalayacağım lan, dur bir şey görmüyorum. Ha. Ha, o, o, o pasta bu. Hadi bakayım. Ha. Ha tamam. O dinamitler pek şimdi nerede? <laughs> Ha? Bir evin üst, ev gibi bir yerin üstünde. Şunun üstünde mi? Yok. Nere lan bu? Demek buradan gözükmüyordu. Sen gerçek polissin değil mi? Aa. Oğlum bunu göz... Ha yok. Göz bağını sandım oğlum üstündeki gözlüğü lan. Ha ne oluyor? Oyun kastı yine. Sen ne yapıyorsun lan? Şşt. Oha! Ne yaptın lan? Lan dur o aa şeyi deldim. Su fışkırıyor. Bana bu beni aa fırlatıyormuş. Hah o geç oradan geç. Aa bir şey olmadı lan. Lan sana da bir şey olsun git. Ha, yine hapse atacak beni pis polis. Kaç lan oğlum kaç. Aha uçtum lan dur öldüm kakaya. Kaç oğlum kaç. Oha. Ha. Oha bak şu dev, dev çöp poşet. Abi ben bunları kafa atıp bakayım ne olacak. Ya kafamı bırak lan. Kafam. Ha pardon dur şu an o baş bilmem ne keçisinde değilim. La hayır dur.